Öf anne ya, kargoyu da bana mı bıraktın ya? Gerçekten mi?
Yani
Şuraya bakın. O lollipop kardeşime bırakmayayım, yiyeyim hemen.
hani taraftan böyle bana onları söyledi söylemiştim dedim.
Sen kardeşim gelmedi. Of. Şimdi şuradan birkaç şeylere bakayım bari.
Hani durduğum bir şey yaptığımız
Of, o çok güzel ya. Neyse biraz gideyim. Annemin yanına gideyim. Anamın yanına. Anam.
emeği olduğunu illa dedim söylemek istedim dedim. Yani ne kadar emek ettirdiğim ortadadır. Ondan sonra Cuma dedim ki
Şöyle gideyim.
bu durumdaki kurallardan şeyden dolayı durumda olarak şöyle böyle. Ben seni ve durumunu iyi bak ne yazdım. Ben de seni ve durumunu anlıyorum. Elbet bir gün yollarımız kesişecek. Şimdilik vedalaştık. Fakat şartlar bizi bir duruma şartlar bir bizi bir duruma getirdi.
Din don, din don. Anne kapı çaldı.
Şimdilik durum açık olsun kardeşim yazdı.
Anne. Efendim kızım, kapı çaldı, dur.
Bunun yerine ne kardeşim?
Üstüme giyineyim öyle gideyim. Anne. Belki de abimdir. Tamam tamam. Böyle gideyim. Değiştirsem yok ya.
Ufuk Bey yoktu. Ufuk Bey bu hafta tatildeydi, gemideydi. Orada buradan tatil alıyor. Günlük yazmadı. Çünkü sorun yani şu an sorduğumda bana şey
Of, gelsin. Hala kimse gelmedi. Din don.
baktık diyor olmuyor diyor.
Kim o?
Zaman
Benim anne.
iki tarafın gerekiyor.
Sen kimsin?
Hani benim tek gene de
Oğlum tamamdır. Bakayım delikten. Heh, evet sensin.
öbür tarafa geç.
Kim? Ne gelmiş kargoda?
Ya bu da şey yaptı.
Anne çanta gelmiş sana.
İnsanlara bağlı. İnşallah Adamın noktaya bak atıyorum.
Oy çok güzel bu çanta.
Bir dünya Adamın da işi kapalı, işi ne diyeyim, ne yapacak?
Hadi gel.
Defter eğer ön kaydı aldıysa tabii. İki taraftan yere bak. Zaten kafasında değildir yani.
Gel oğlum. Geldim anne. Oğlum biliyor musun? Bilmiyorum annem. Öf. Oğlum ya şimdi esprinin sırası değil.
Ya bu tarafta da geliyor.
Bunu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama. Boş ver boş ver, sonra söylerim size. Anne söyle. Söyle söyle söyle. Bilmiyorum söylesem mi? Dur bir dakika, ne diyecektim ben?
Orada İngilizcesi var.
Şey. <laughs>
Olursa uzun vade ama şu an orada hani biz daha alınca dedim bak böyle böyle burada bir var bu var senin
Bir şey oldu. Ne oldu? Şu an ikinize telefon alacağız. Bana da alacağız. O kadar heyecanlanmama gerek yokmuş.
tamam olur dedi.
Hayır.
Hayır şöyle İngilizcesi İngilizcesi var.
Oyuncak alacağız. Aa, oyuncak mı sana?
Bana yeter ya Türkiye'de.
He.
Şunu. Abi odamı ne yaptın? Sana vermiştim ben odamı. Güvenlikle bak diye. Çok kötü yap diye değil.
Ya biraz daha kötüye gidiyor kardeşim.
Öf ya, ne yapmışsın odamı şimdi?
Fenayı hoş Ya Emir iyi diyoruz.
Neyse.
En iyisi bu yani.
Düzelttim.
Düşün en iyi gibisi. Yani ya keyifsiz geliyor. Ay son ya.
Hadi. Karşına oyuncak almaya gidiyoruz. Bir sürü, bir sürü, bir sürü. Uçurtma. Tamam. Ah, yok ya da almayacağım. Anne. Almayacağım.
Sen de mi?
Neyse.
Ha kötü değil de daha çok isteriz.
Öf.
İyi iyi bari.
Şey diyeceğim. Ne diyeceksin? İyi gidiyor mu video falan?
Tabii canım kimse
İyi. Neden ki? Kameraman. Ya bilmiyorum yani. İlk defa seninle konuşuyorum.
biraz daha çalışsın o abi.
Evet.
Yani belki onu da gönderir.
Neyse, işin yoksa artık videoya devam edelim. Tamam.
Onu da bir
Neyse.
Abi
Şu üzümlü.
çocuk değil mi?
Evet, çok güzel.
Şimdi her çocuklar
Şöyle.
Ha tamam.
Siz çok tatlısınız. Ay, sen demedim bunu bunlara. Ben tatlı değil miyim? Tatlısın.
Valla bir sepete atacağım.
Öf.
Satarım sana.
Yanlış anlama. Arkadaşlar diğer videomuzu bekliyorsanız hemen like atın, abone olun. Ne diyecektim? Bildirimleri açın diyecektim. Bildirimleri açın ve <laughs> ben o söyleyemeyecek, ben söyleyeyim. Abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sonra bir de yorum yazın arkadaşlar. Bu videonun devamı gelir. Evet, onu diyecektim. Bye bye. Bye. Bye.